Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barbie. Şimdi hastaneden çıktık. Hamile arkadaşımı kontrole götürmüştük. Duru da bize eşlik etti. Ve kızlar gecesi yapmak için diğer LOL, Elsa ve Barbie arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Hadi gidelim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Çok güzel bir gün değil mi?
Evet.
Biz de geldik.
Hoş geldiniz.
Kızlar, bana bir detoks yapsanız bir içsem. Ödemlerim var çok. Hemen blenderda yapın bana. Duru'cum sen hemen yap bir detoks.
Tamam, tamam. Tamam, bunu durduralım. Tas mı?
Detoks istiyoruz.
Tamam.
Asel yapsın detoksu. Asel detoks yap. Tamam.
Evet.
Detoksun hazır.
Aa, çok teşekkür ederim Duru'cum.
Evet.
Rica ederiz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Barbie.
Efendim.
Meyve ister misin?
Meyveyi çok severim. Hamileyim ya. Bana çok iyi geliyor.
Tamam. Çilek?
Olur, çilek çok seviyorum.
Tamam.
Bebeğin de seviyor.
Ya kızlar, çok eğlenceli bir gün burada. Elsa var. LOL'lerin hepsi burada. Barbie'ler burada.
Evet, sana katılıyorum.
Deniz kızları da burada.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Harika bir çilekmiş. Bayıldım.
Teşekkür ederim Duru'cum.
Rica etsene Duru.
Rica, rica ederim. Biraz döküldü de.
<laughs> Kızlar, hadi bir yemek hazırlayın da yiyelim mümkünse. Çok acıktık.
Kızlar, ben arabayı park edip geliyorum.
Tamam.
Asel açayım.
Kızlar.
Ben içi yapacağım. Ben yemek.
Hadi yap. Hadi bakalım. Herkes görevinin başına.
Ütüler hazır. Ütüler hazır.
Duru, bütün ütüleri yaptın mı?
Evet.
Duru, Duru'nun arkadaşı Duru değil mi?
Evet. İki tane
Evet.
İki Duru.
dünya.
Evet, iki Duru bir arada.
Ah ah. Elsa, Barbie çabuk beni hastaneye yetiştir. Çok kötüyüm.
Ah, ne oldu?
Barbie çabuk, çok kötüyüm.
Olamaz.
Hemen yetiştiriyorum. Olamaz, olamaz. Yetiştiriyorum.
Sancılandı sanırım hamile Barbie'miz.
Ah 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 ah. Yetiştim. Ah, sancılar ama.
Hemen.
Barbie, haberlerini bekliyoruz. Bebek Önce haber ver.
Tamam.
Pekala.
Aa, minicik bir bebeğimiz oldu. İsmini ne koysak? Buna Elsa'larla karar verelim. Elsa'lar ve Lol'lerle karar verelim. Hadi gidelim.
Barbie, Barbie bebeğin nerede?
Burada bebeğim bakın. Çok tatlı değil mi?
Barbie bebeğim çok tatlı.
Çok tatlı.
Adı ne olacak peki?
Bebeğim. Adını birlikte koyalım mı?
Olur. Barbie adını ne koydu?
Adını ne koyalım sizce? Hep beraber karar verelim.
Kedi, kedi, kedi.
Ama kedi diye bebek olmaz ki Duru.
Boncuk olasın.
Ne olsun?
Bence mucize ol, bence
Boncuk.
Aa, mucize
mucize olsun.
Mucize.
olabilir.
Ya da yıldız ışık olabilir.
Anne.
Ama bence mini Barbie olsun.
Mini Barbie.
Mini Barbie.
Evet.
Hoş geldin aramıza Mini Barbie.
Hoş bulduk.
Barbie.
<laughs>
Hadi ben yerime oturayım. Hayırlı olsun Barbie.
Teşekkür ederim.
Barbie teyze. Barbie teyze, Barbie teyze.
Barbie teyze.
Mini Barbie'ye bakabilir miyim lütfen?
Efendim? Olur.
Çok merak ediyorum.
Bak.
Çok tatlı. Adını ne koydunuz?
Mini Barbie.
Çok tatlı bir bebek.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Aramıza hoş geldin.
Aramıza hoş geldin. Hadi bebeği çıkartın.
Gel bebiş.
Hamile Barbie buraya yatsın.
Bebeğini de verin.
Bebeği de yanına yatsın.
Ben arabayı park edip geliyorum da. Ben ara, arabayı park edip geliyorum.
Pekala. Hav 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 hav.
Köpeği pet shop'a götürmem lazım.
Hav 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 hav.
Köpeği pet shop'a götürmem lazım. Köpeği pet shop'a götürmem lazım.
Köpeği
Köpeği bence pet shop'a götürün. Mamaları azalmış.
Evet.
Hemen oradan taşıma kabını verin.
Hayır hayır. Hemen. Hayır biber. Bela biber orada.
Kabımız geldi.
Kendi kendine geldi bu arada.
<laughs> Evet. Ve Barbie'leri koyalım. Hemen köpekleri de yanına koyalım. Bu şekilde.
Yemeği de koyalım.
Evet. Ve şimdi Barbie'yi gönderiyoruz. Görüşürüz Barbie.
Görüşürüz. Barbie bebeğim nerede?
Bebeğim nerede? Bebeğim nerede? Göremiyorum bebeğimi. Bebeğim nerede?
Acı acı.
Buradaymış.
Adı neydi?
Mini Barbie.
Mini Barbie. Mini Barbie.
Uy, uyumuş.
Mini Barbie çok tatlısın.
Evet.
Barbie, Mini Barbie uyudu.
Anne ben birazcık gezmek istiyorum. İzin veriyor musun?
Olur kızım.
Tamam anne. Bisikletimle beraber gezeceğim.
Kardeşini de götürebilirsin.
Kardeşini de götür. Kardeşimi de götürmek istiyorum.
Bu, bu buraya gelsin.
Hayır olmaz kızım. O daha yeni doğum yaptı hem.
Evet.
Pıs pıs pıs. Görüşürüz anne.
Görüşürüz kızım.
Gel köpeği pet shop'a götürüyoruz.
Ben götüreyim. Arabayla götürelim.
Evet. Evet, arabayla götürelim. Araba. Arabayı getir Duru.
Ay bir dakika. Ay köpekler düştü.
Asel Hanım, ütünüz tamam mı?
Sen. Al. Bir dakika almadım.
Asel'le ilgili tüm videolar çok iyi.
Al.
Asel.
Bak güllerle teki teki.